Merhaba arkadaşlar, bugün video yapacağız. Gene futbol oynayacağız bugün. Bu üçüncü videodur. Gene yorumlar yazmış, ya, yazmışsındır. Abi o titleme dememişsinizdir. Abicim titledi de ben daha hepsini daha göndereceğim videoyu da e, tik şeye e, nedir YouTube'a göndereceğim de siz bunun titlediğini düşünmüyorsunuz bakın.
Arkadaş gibi olabiliyorsun? Bir anlatsana.
Ben şuradakinin yani şunu titlemediğini düşünmüşsünüz.
Nasıl arkadaş gibiyim? Şöyle mesela atıyorum ben mutfakta varsam o gidiyor odaları topluyor.
Gerçekten mi?
İkimiz beraber işimizi yapıyoruz, oturuyoruz, keyif kahvemizi yapıyoruz, içiyoruz.
Yani arkadaşlar sizin için demiyorum da şunu niye demez?
Ben dışarı çıkmak istediğimde anne ben dışarı çıkıyorum, çocuklar sende diyorum.
Yani siz bunu titleme, titlemediğini düşünüyorsunuz değil mi?
Eve gittiğimde zaten ben düzenli geliyorum.
Hayır, aslında bunların hepsi titledi.
Yemeğim hazır oluyor bazen.
Bu gerçek video arkadaşlar.
Bazen beraber yapıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bir kez daha futbol oynayacağız sizlerle.
Bazen ben kapıları yapıyorum. İşte tam da demek istediğim bu. Yani sen rahat rahat yaşıyorsun.
Otursa. Arkadaşlar görmüyorsunuz.
Yeri geldiğinde yemeğin hazır geliyor, sofran kuruluyor.
Ben de Ha, şimdi arkadaşlar o site'dan bir tane vuruş denemiştik.
Canın istemediğinde evin temizleniyor. Kaynanayı biz de isteriz yani, kusura bakma.
Olmuştu.
Ama ne yapayım, tatlı senin kaynanan öyle değilse.
Şimdi daha farklısını deneyeceğiz. Yere telefonu koyacağım. Eğer telefon düz durursa sizlerle birlikte abone olacaksınız.
Büyük bir konfor onun için ayrıca.
Düz durursa şöyle ya da nereye koyacak tekerleği şuraya koyacağız.
Kübra zaten çok akıllı bir kız. Akıllı zaten kayınvalide olmaz. Anne kız olsalar bu kadar anlaşamazlar.
Arkadaşlar şuraya koyacağız. Dediğim gibi eğer top burada zaten görüyorsunuz değil mi?
Gerçekten öyle. Aynı evde üç çocuk. Evet. Başka bekar var mı? Yok, hayır.
Kayın
Hayır. Başka yok.
Hızlı.
İnanamıyorum. Üç çocuk, eşi, Kübra, kayınpeder.
Yavaş gibi geçti de arkadaşlar.
Gerçekten tebrik edeceğim ama ben.
Siz topu görmüyorsunuz da.
Mükemmel anlaşıyorlar.
Kayınvalideler tutar oğullarını. Bak kadın oğlu için gidiyor üstüne atıyor. Benim kayınvalidem beni tutuyor.
Kolay gelsin hanımlar.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor? Alıştık mı mutfağa?
Sizler için bakın.
Evet, alıştık.
Oo, süper.
Titredi lan kamera titredi.
Sezgi bir tarif ver bakayım bana.
Dur.
İyiyim.
Şimdi uzaktan bir flash gelir mi?
Şu anda pilavımızı yapıyoruz. Haşladım güzelce, süzdüm. Tavuklarım haşlanıyor.
İyice haşladın, süzdün.
Evet. Bademlerimi kavurdum. Birazdan işte tavuğum da haşlandıktan sonra dizeceğim ve hepsine bir buluşturacağım.
Rafa Silva. Rafa Silva.
Buraya tavuğumuz, pirincimiz, bezelyemiz, baharatımız var burada.
Bakın gel gösterelim kramp, kramponu. Şöyle resmi.
Zerdeçalımız renk verecek pilavımıza.
Şöyle krampon var.
Bademlerimiz arada olacak tavuklarımız.
Krampon ister zaten.
Değişik güzel bir pilav.
Haydi bakalım vuralım.
Hadi bakalım, ellerinize sağlık. Evet, tanışıyorsunuz yavaştan.
Flash gibi vuruyorum lan ben.
Birbirinizi tanıyorsunuz. Dur şöyle geleyim Kübra.
Kamerayı daha iyi yere vuruyor.
Evet aslanım, buyurun.
Olmazsa ki şuraya koyarız lan.
Tekrar kolay gelsin. Eşinin adı neydi?
Olur mu?
Doğukan. Doğukan'la tanıştın?
Olmaz o zaman. Şöyle yaparız.
Tamam, biz sosyal medya üzerinde tanıştık.
Merhaba.
Kendisi yazdı. M R B diye. Merhabanın kısaltısı.
M R B mi?
M L M?
Yalnız
M R B? Merhabanın kısa, kısaltılmış. Onu anladık canım, onu biliyoruz o kadar da yani bir M R B. Yani demek ki yazamadı ya da yazmaya yapamadı, ne bileyim. Hiç tanımıyordum. Evet, tanımıyoruz canım birbirimizi.
bu sağ ayağımla vurdum.
Ee,
Sol ayağımla
İkimiz de
sonra M R B yazdı.
vuracağım.
evet.
Sen ne cevap verdin?
Ben de M R B cevap verdim tabii ki. Uzun yazacaktım yani.
Gitti.
İlk defa görüyorum ama öncelikle fotoğraflarına baktım.
Buradan da vurursam artık söverim.
Sayfasını falan inceledim.
Gerçekten.
Baktım hani nasıl falan.
Flash gibi nereden geleceğini
Her, tabii ki herkese
Profil.
anlayamayacaksınız ama.
beğendim ya.
Beğendin mi?
Olur ya güzel bir hani hoşuma gitti falan.
Gitti.
Ben dedim bir yazayım. Ben de yazdım M R B işte.
Arkadaşlar o ne flash gibi geldiyse abone olun.
Kısa yazdım. İşte M R B'ydi. Ne yapıyorsun? Nasıl? Ne haber falan filan. Biz oradan konuşmaya başladık.
Gördün mü?
M R B ne ya?
Kamerayı bir dakika.
Kocam da senin gibi çok tembel galiba.
Görüyor musun kamerayı?
M R B ne ben anlayamadım.
Arkadaşlar öyle bir flash gibi geçiyor ki siz bile şaşırırsınız.
Evet. Merhabaya mı aşık oldunuz? Selam.
Bir deneyelim.
Vallahi ilk defa duyuyorum çünkü benim benim
Bir de bye
Bakın flash gibi.
kişiliğime benim
var.
Bak şimdi topu sektireceğim.
kişiliğime çok ters.
Öyle yapacağım.
Gerçekten çok. Ben merhabasına da değil. Eskide biz boyuna, posuna, yakışıklığına, saçına, başına, bıyığına bakardık.
Bakın arkadaşlar sol ayağımla vurduğumda daha güçlüymüş.
Bir hafta falan sosyal medya üzerinden konuştuk.
Lan bir dönem dök.
O zamanlarda M R B'lik tabii çok aktif olduğu için dedik artık biz bir buluşalım. Ondan sonra buluştuk falan. Dedik tamam olur. Tabii ki buluştuk.
Oha! Lan!
beş yıl birlikteliğimiz oldu ama bir dünya ayrılıklar yaşadık.
Arkadaşlar! Bu topla tekerlek yaptım.
Gelmiyor.
Tekerlek.
Buluşma anına gel.
Üstüme aldım, döndü, böyle yaptı.
Buluşma tabii ki çok heyecanlıydı.
E, fotoğraflardan
Fotoğraf aynısı,
Bu normal
biliyorsun.
video gibi yani insan,
midir?
Video gibi kocana mı
evet,
Size
diyorsun?
evet.
göstereyim de.
Kocamı da buradan çok
Maşallah.
Bakın.
seviyorum. Ona da söylüyorum. Her zaman dile getiriyorum.
Şöyle arkadaşlar bak. Demek istediğim şu.
Ondan sonra işte dediğim gibi aslında böyle bir tanışma hikayemiz oldu.
Arkadaşlar şu. Bak şöyle aldı, şöyle gitti, böyle yaptı.
beş yıl sürdü. Evet. Niye bu kadar uzun? Karışıyor. Bazen bana o karışıyordu, ben ona karışıyordum. İşte gidemezsin, o diyordu giyemezsin.
Şimdi arkadaşlar kramponu gördünüz.
Ben diyordum dışarı çıkamazsın. Canı istiyordu, pat ayrılıyordu, engelliyordu her yerde.
Krampon mu?
Aa, ne demek
Ama her seferinde de yine o dönüyordu. Eşimle evet yüz defa ayrıldım ama azmin zaferin sonuçta ben onu aldım ve evliliğe kandırdım.
Diyor ki ben işte e, şuraya gidiyorum arkadaşlarım.
Bak arkadaşlar televizyon gitti.
Hayır gidemezsin Doğukan dedi.
Evet. Evet, o da diyordu ben senden ayrılabilirim.
Televizyon gidiyor da neredeyiz? Az kalsın.
İkinci cevabı ayrılıyorum diyordu.
Şimdi kamerayı da denesek bakalım.
Pat engeli basıyordu.
Şimdi gözüküyor mu?
Ulan ulaşabilirsin. Yok. Ne kadar seversem seveyim sonuçta karşımdakinin de beni sevip değer vermesi lazım.
Şöyle gözüküyor.
Yani gidip gezecek tozacak diye bana gelip bye yok gidecek.
Şimdi ayak vuruşumu göreceksiniz. Bakalım.
Sonra gelip engeli kaldıracak.
Koyalım.
Merhaba selam. İşte diyorum ya bir zaman bir zaman sonra
Konuşmadan vurayım mı lan?
Merhaba, merhaba.
alışkanlık oluyor.
Deneme bir güç.
Peki evlendikten sonra böyle bir şey yaşattı mı sana ya da sen
Deneme bir güç. Haydi bakalım.
Hayır.
ona?
Deneme bir güç.
Hayır. Hiçbir şekilde.
Deneme bir güç.
Yüz defa ayrıldık biz birbirimizden diyor. O kadar ayrılır mı ya?
Konuşmadan.
Evet.
O yüzden ederken
Flört
İki kez daha
oldu.
oldu.
Flört ederken.
deneyeyim lan.
Flört ederken çok ayrılık var.
Oğlum halı sahada gibi hissediyorum kendimi.
Sonra ayrıldılar. Kavga ettikleri için şimdi Nazlı.
Bir şey bulamıyorum. Ama iyi ki de tanımışım, iyi ki de evlenmişim.
Belki o zaman yaşımız çok gençti.
Evet, yani toy zamanlar, gençsin, şimdi
Atamadım be. Ona şimdi dönmesi lazım.
Şimdi yaptı olsa yapar mısın?
kanın kaynıyor. Hayır yapmıyorum.
Bu ayrılık ayrılık.
Huu!
Yapmam. O zaman sosyal medyada
Ronaldinho!
Hayır.
C L M, C L M, C L M.
Keep E
Canım, ay hiç sevmiyorum.
Bir de emoji koyalım.
Emoji emoji güzel. Ama ne öyle? C L M.
Kameranın kameranın önünden geçti.
Bana canımı çok görüyorsa C L M de yazmış. Bu erkek için de geçerli, kız arkadaşım için de geçerli.
Ronaldinho.
Sevmiyorum kısaltmaları.
Ben de sevmiyorum.
Bunu da buradan içimi böyle
Ronaldinho muyum oğlum ben ya?
Ben de sevmiyorum.
bir dökeyim. Kolay gelsin inşallah.
Ananız!
Çabuk çabuk.
Telefon gitti.
Yanıma geçelim.
Vallahi gerçekten ben sosyal medyadaki evliliklere karşıyım.
Merhaba.
on tane kızım olsa bir tanesini sosyal medyada evliliğe karıştırmam.
Arkadaşlar telefon gitti az önce. Gördünüz mü, telefon gitti.
Çünkü olmuyor, yürümüyor, bitiyor.
Beyhan ablacığım çok haklısın da.
Şaka yapıyorsunuz.
Ee, Kübra'nın ilişkisi öyle bugün tanıştım yarın böyle iki hafta sonra evlendim gibi bir olay olmadı.
Şaka mı lan bu? Şaka ileride. Ama böyle telefon böyle de gidiyor anasını satayım.
Evet, dedim beş yıl.
Onlar beş yıl flört ettiler.
Neyse haydi.
Gerçekten bak ben bir, bir haftada iki haftada biter sanıyorum da beş yıl bir de engelledi engelledi.
yirmi dakikada izliyordur. Haydi bakalım kapatacağız. Son.
Düşün, o engeli kaldırdı hem de.
Son iki, üç dakika.
O yüzden ama
İnanılmaz sabırlıdır. Onun için kayınvalidesiyle güzel geçinmişler.
evet, o yüzden.
İnanılmaz sabırlı, uyumlu bir kızdı. Beş yıl flört ettiler.
Bak gene gösteriyorum.
Bravo.
Altı yıllık evliler. Ben oğluma çok küskün. Bir anda böyle kapı açıldı. Dedim ne oluyor? Ne olursa olsun eve gireceğim.
Bunları
Eşi var yanında. Acaba üşüdü mü? Sokakta mı yatıyor?
buradan şöyle bir gol gelir mi?
Ay ben utanırım. Ben utanmam.
Şöyle bir şey denesem. Devam ettik.
Uyuyamam. Beni uyku tutmaz.
Devam ettik.
İlk çocuğunuza bakarken ikinci çocuğu evlatlık veriyorsun.
Püh. Olmadı ama şöyle bir şey.
İki kaşık un kavurup da sulandırıp içiremedin mi çocuğuna?
Göbeğimden. Onun fitte girenler vardı. Hani fitte yazıyordu ya.
Baba nasıl vazgeçti? Zaten büyüğüne doğru düz bakmadı.
Siz onu izleyenler şerefsizsiniz.
Küçüğüne nasıl bakacak? Bakmadı yani. Neden abime baktın da nasıl verebildin?
Arkadaşlar kapatıyorum artık. Burada abone olanlar abone olsun.
Neden
Artık yoruldum. Son vuruş atayım. Haydi gidelim.
Evet, bir İstanbul lezzeti yaptı gelinlerimiz.
Haydi bakalım. Son vuruşa.
İstanbul pilavı. Bakalım nasıl yapmışlar.
Şöyle son kez kramponu da göstereyim.
Efendim biliyorsunuz yörelerden gitmeyi çok seviyoruz.
Hadi bakalım.
Bugün de İstanbul pilavını bakalım layıkıyla yapabilmişler mi?
Deneme bir iki üç diyoruz. Sizler için yaptık. Bu arada şimdi de sizlere şuraya vurdum. Şuraya vurdum.
İyi badem yapmamış.
Daha yeni vurdum. Ay kilit düştü ya.
Şöyle utanıyorum.
Kilit de bir saklansın.
Tabii ki böyle güzelce diklemiş ama pirinçte ne var biliyor musun?
Arkadaşlar kilit de böyle zaten.
Haşlanmış ama Diri de, yani dişe de geliyor. Yani hem lapa hem nasıl olmuş?
Sabah da video çekmiştim. Onu da izleyemeyenler izlesin. Son vuruş atacağım. Gerçekten.
Bunda da hafif dirilik var ama
Son vuruş atıyorum.
en azından bunu kadar lapa değil.
Hayır arkadaşlar, son vuruş atıyoruz.
Badem ağzınıza geldiğinde bütün aromalar adeta muazzam hale geliyor.
Son kez de kramponu göstereyim gidelim. Ne dersiniz?
Yani bir pilava bu kadar yakışabilir badem.
Şöyle.
Şimdi üç numaralı tabağa geldim.
Çok iyi. Ben bu videoyu bitireyim. Bitti.